Kırma insan kalbini, yapacak ustası yok. İnsan kalbi kristal, ruhu besleyen kaynak. Dikkat et, hep alttan al, onu hep canlı bırak. Kırıldı mı bir kere, parça parça pür melal. Gitsen hacca 5 kere, haramı etmez helal. Allah'ın nazar ettiği kalpler hiç kırılır mı? Şeytanın zehir ektiği yerde sevgi kalır mı? Kalpleri tuz buz edenin kalbi hep kırık kalır. Hak sözü dinleyenin ruhu hep lezzet alır. Dua dua yalvarmak temiz kalplerin virdi. Tamir etmek, kırmamak bu bir peygamber emri. Kalbim sana emanet, ey merhamet sahibi. Şefaatini nasip et, komşu eyle Habibi.